Evet arkadaşlar, ikinci kısım sorularla devam edelim. Şimdi arkadaşlar bak, hızlıca şeyi yazalım. Şimdi bu zaten 2'nin 3. kuvveti, yani 3a. Bu da 2'nin 3. kuvveti, 2'nin 2. kuvveti, yani 3 bölü 2. 18. Kesir sayıları sevmem. Her tarafı 2 ile çarpalım. Bir de 3'e bölerek yolumuza devam edelim. Şimdi gelelim buraya. Şimdi bu 8, bu 8, bu 4. Ha, buradan 2 gelecek. Buradan 3 gelecek. A 2 bölü 3. Dördüncü kuvveti, üçüncü kuvveti B 4 bölü 3. Bu da 10. Ben burada ne yapayım? Her tarafı bir 3 ile çarpayım. Ha, bir de 2'ye böleyim. 2'ye bölersem A artı 2B 15. Evet, taraf tarafa toplayayım şimdi. 3A 3B 27. Yani A artı B 9. Canlar, şuna göre kıyaslayın şimdi bak. A artı B 9 iken 2A artı B'ye bakıyoruz. A artı B 9 iken A artı 2B'ye bakıyoruz. Bir A fazlalık, burada da 3 fazlalık. 1 B fazlalık, burada da 6 fazlalık, çarpımı da 18. Gençler buradayız. Fonksiyonun tersi. O zaman ben müthiş, müthiş bir soru. Soru müthiş. Fonksiyonun tersi. Fonksiyonun tersi y eşittir logaritma 2x bölü 3. At bunu bu tarafa, 2 üzeri y. X bölü 3. 3'ü gönder. Bu. Yani ben ters fonksiyonu y'li yazmam. Ters fonksiyonum bu. Bu ne bu? 0 yazdığında bulduğun sonuç, yani 3. Şimdi gel bu tarafa. Burası 3. F fonksiyonunda sen bir f fonksiyonu logaritma 2 x bölü 3. Sen bir şey yazıyorsun. 3'ü alıyormuşsun. At bunu bu tarafa. 2 üzeri 3 8. X bölü 3 x eşittir 24. Ne dedim arkadaşlar? Müthiş soru dedim. Burası 24, 27, 27. Yani çevresi 54.
Peki bir başka müthiş soru daha. Bir başka müthiş soru daha. Şimdi arkadaşlar normal denklemmiş gibi çöz. 7'yi gönder oraya. 7 üzeri 0 log 3 log 2 x eksi 2. Yani 1. Şimdi 3'ü gönder. Log 2 x eksi 2 yani 3 üzeri 1 3. 2'yi gönder. X eksi 2 2 üzeri 3. X eksi 2 küçüktür 10. X küçüktür. Burası 8, özür dilerim. Yani 10. X 10'dan küçük olacak. Bir de bu içi pozitif olacaktı. Şimdi 2 ile 10 arası. Ama sayılar niye küçük? Şimdi arkadaşlar işte neden yıldız koydum ben buraya? X yerine ben mesela diyelim ki 3 yazarsam, şimdi normalde 2 ile 10 arası 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 7 tane olması lazım. Ama ben x yerine 3 yazarsam bak neyle karşılaşıyorum. Logaritma 7, logaritma 3, logaritmanın içini 1 yapacağım. Öğrencilerim, şimdi gelecek mi buradan 0? Şimdi birinci logaritmadan 0 diye çıkıyorum. İkinci logaritmanın içini tanımsız yapıyorum. Şimdi 3'te böyle bir gıcıklık var. Şimdi başka, peki başka var mı böyle? X yerine 4 yazayım bakın. Logaritma 7, logaritma 3. Şimdi 4'ten 2 çıktı, logaritma 2. Tamam. Buradan 1 diye çıktı. Peki yazalım. Bu sefer bakın buradan 1 diye çıkıyor. Buradan 1 diye çıkıyor. Evet. Logaritmanın içi 1 iken dışarıya 0 olarak çıkacak. Gene burayı tanımsız yapacak. Demek ki 7 değerden 2 tanesi tanımsız yapıyor ve bana kalıyor 5. Evet arkadaşlar, 23. soru. Şimdi arkadaşlar hızlıca A1, A2 nedir? A1 artı D. A3 nedir? A1 artı 2D. Yani 3A1, 3D 33 ise A1 artı D 11. Yani ikinci terim 11'miş. Gel buradan A2, B2 17 ise yaz 11'ini.
B2'yi 6 bul. B2 6, B3 12 ise bu ortak çarpan 2'dir. Şimdi senin zaten B2 B1 R idi. Bu da 6 idi. Sen buraya 2 yazarsan B1 3 olur. Şu denklemde A1 B1 eksi 3 17 ise ve sen buraya 3 yazıyorsan A1 de 17'dir. Peki A2 kaç? 11. O zaman 4. Arkadaşlar 6 azalta azalta eksi 1'e varıyoruz. <clears throat> Arkadaşlar güzel bir soru. İlk terimi 3 olan bir, evet, birden büyük her n doğal sayısı için A n'inci terim n eksi birinci terimin 3n katıymış. Şimdi gençler, şimdi şöyle, ben n yerine 2 yazarsam ilk terimde 3'müş. 18. Şimdi n yerine 2 yazdım. 2 yazarsam 6 geliyor, olmuyor. Şimdi 2 yazarsam 6, 6'nın karesi, yani 18 arıyorum, anlatabildim mi? Şimdi tamam, 2 yazarsam 3'ün karesi ama buradan 2 eksi 1, bu da gitti. Faktöriyelden de olmayacak. Bak bu niye? 3'ün karesi 2 faktöriyel. Ha, buradan 18 gelir. Olay o. Şimdi arkadaşlar 25. soru. 25. soru diyor ki B'nin ilk 4 teriminin çarpımı. Bn bulmuş bak. Birinci terim A1 artı 1. İkinci terim A2 artı 1. Tamam. Üçüncü terim A3 artı 1. A4 artı 1. Şimdi arkadaşlar üçüncü terim 2 üzeri 8'miş bu arada. Şu 2 üzeri A3 artı 1 2 üzeri 8'miş. Yani A3 7. Şimdi arkadaşlar A5 11 ise A4 9'dur arkadaşlar. Dolayısıyla şimdi dördüncü terim, üçüncü terim, ikinci terim, birinci terim 2 üzeri 9 artı 1. 2 üzeri 7 artı 1. 2 üzeri 5 artı 1. 2 üzeri 3 artı 1. Şimdi 4, 10, 18, 28. Şu aynen şu. Buradayız arkadaşlar. Şimdi burada A n yerine 1 yazarsam A2 eşittir A1 eksi 1. Ondan sonra n yerine 2 yazarsam A3 eşittir A2 eksi 1. 9 yazarsam n yerine 9 yazarsam A10 eşittir A9. A bir dakika eksi. N yerine 2 yazarsam buradan 2 gelecek. Tamam. Tamam. O zaman buradan da 9 gelecek. Pıt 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 pıt. A10. A1 60'tı. 1'den 9'a kadar olan toplam 9 çarpı 10 bölü 2. 60 eksi 45 15. Buraya bakalım. Bu ne demek? Terimler farkı 3'müş. Yani D eşittir 3. Yani aritmetik dizinin başka bir ifadesi. Aritmetik dizinin başka bir ifadesi. Şimdi ilk 8 terim A1, A1, A2, A1 artı 3, A8, A1 artı 3 çarpı 7. Toplarsam 8 tane A1, 3 parantezinde 1'den 7'ye kadar olan toplam. Ne demek bu? 8A1, 3 çarpı 7 çarpı 8 bölü 2, 52. Burası 4. Ben ne yapayım? Her terimi 4'e böleyim. 2A1. Tabii ki 4'e böldüm, 4'e böldüm. Yani 21 ve 13. Peki 2A1 eşittir eksi 8, A1 eşittir eksi 4. Şimdi benden diyor ki 9. terim A9 nedir? A1 artı 8 çarpı 3'tür. Yani 20'dir. Güzel. Arkadaşlar buradayız. Bu soru güzel bir soru. Çünkü niye? Sinüsün maksimum değeri 1 ise bu ifade kesinlikle pozitif. Bu ifade de pozitif.
İşte bu ifade de pozitif. Şimdi bu eksi bu ifadeye bir bakalım. Arkadaşlar kosinüsün maksimum değeri 1 ki yani bu adam negatif. Bunu nasıl pozitif yaparım? 3 eksi c yazarak. Peki. Şimdi açayım ben onu. 3 artı c eksi 3 artı c ve yukarıdan 2 gelecek. Tamam. Bunlar birbirini götürdü. 2, 2c. 1 bölü kos neydi arkadaşlar? Sekant. Buradayız. Şimdi arkadaşlar bak diyor ki alan diyor nedir diyor. Şimdi arkadaşlar benim bu alanı bulmam için AB ile AC'yi çarpıp 2'ye bölmem lazım. O zaman AB ile AC'yi trigonometrik olarak ifade etmem lazım. Şimdi arkadaşlar bak burası teta. Burası 2 teta. Yalnız ikizkenar ya. Şimdi teta teta diye böldü mü şimdi bunu bu? Şimdi ben bunu R R dedim mi? Dedim. Sin teta R bölü OC yani R. Sin teta R. Şu durumda AC'de 2, şimdi AC 2R ya. AC'de 2R. Tamam. AC'de 2R. 2'ler tamam. AC 2R. Şuradan devam edeyim. 2'ler birbirini götürdü. Yani R yani sin teta. Şimdi geldik AB ne acaba? Şimdi arkadaşlar bu arada şimdi bak burası 90. Yani ben buna ne dersem şurayı da teta yapacak. 90'dan ötürü. Ben buna S diyeyim mesela. S ile teta'nın toplamı 90 ya, o zaman burası da teta olacak. Şimdi tanjant teta ne? Tanjant teta AB bölü AC. Şimdi ben AB'yi yalnız bırakmak istiyorum. AB ne burada? Tan teta ile AC'nin çarpımı. Peki. Şimdi AC ne? 2R. R ne? Sin teta. Ha, tan teta 2 sin teta AB'miş. Evet, gelip yazalım şimdi. Gelip yazalım. Gençler şöyle diyelim. Tamam, küçük mü yazayım? Küçük yazayım.
Tan teta 2 <clears throat> sin teta. Şimdi bak tan teta 2 sin teta AB. Şimdi AC'den ne geliyordu? Sadece R. R neydi? Sin teta. Ha, bir daha sin teta. Tamam. Bu kadar. Peki benim tanjant dediğim ne? Sin bölü kos. Sinüsten 3 tane oldu. Aşağıda da kosinüs. Peki şu Ceyhan. 30. soru. 30. soru çok güzel bir soru. Alanları eşit 3 bölgeye ayırıyor. Şimdi arkadaşlar yani ben buraya A dersem burası da A olacak. Yalnız şöyle bir durum var. Yalnız şöyle bir durum var. Ben bunu 2'ye böldüm ya. Mesela ben buna S, S dersem 2S. Burası da 2S olacak. O zaman buraya A bölü 2 kalacak işte. Olay o. Yani karenin bir kenarı A artı A bölü 2 olmuş oluyor. O zaman D2'nin eğimi 1 bölü 3 bölü 2 olmuş oluyor. Yani 2 bölü 3. Arkadaşlar bilindik bir benzerlik sorusu. Küçükteki 3'ü görüyor. Büyükteki 7'yi görüyor. Ondan sonra bana buradan ekmek çıkmaz. Şu E açısı 5'i görürken E açısı 5'i görürken onun büyükteki karşılığı B olan 3 artı x'i görüyor. 9 artı 3x 35, 3x eşittir 26 bölü 3x. Şimdi gençler eşkenar üçgen 30 30 diye böldük. Paralellik vermiş. Burası 60 o zaman. Burası 30 yani. Zaten burası dik. Şimdi gençler o zaman şimdi bak ben buraya A dedim. Diklikten ötürü bu da A. Eşkenar üçgen A, A, A. Her taraf A. Yani alana geçersem S, S. Burası ne olur? 2S. BED'nin alanı S iken ABD'nin alanı 2S'tir. Yani 1 bölü 2'dir. Bu güzel bir soru. Diyor ki 3'ü birbirine eşit. 3'ü birbirine eşit. İkizkenarlık var. Yamuk diyor değil mi? Paralele geçersen bu da alfa. Fazladan sen bunu yazarsan ikizkenar yamuk, o zaman burası 2 alfa. A 90'da alfa 2 alfa 30 60 90 üçgeni bu. 30'un karşısı 6 iken hipotenüs 12.
Arkadaşlar katlamalı sorularda bakacağın en önemli özellik katlandığı yerde açıortaylık olmasıdır. Ve şunların da birbirine eşit olmasıdır. Aynı şekilde DC ile yeni D ile C arasındaki uzaklık da. Bir de bakın dikdörtgende şöyle bir güzel bir özellik. Şimdi burası 6. Şimdi burası 90, bu da 90. Alfa, alfa. Açılar birbirine eşit ve alfa 6, alfa 6 ise şunlar eş üçgenler. X tamamı 18 ise kalan parça 18 eksi x. O zaman bu da 18 eksi x. Aa bir dakika, 6 kaç kaç var? 6, 8, 10 var. Yani x 8 iken buraya 10 yapıyor mu? Yapıyor. O zaman bıt. Şimdi gençler eşitlikler varken ikizkenar üçgenlikler var. Neredesin sen? Paralel kenardasın. Alfa diye yazdım, beta diye yazdım. Açıortayların kesim noktası dikte buluşur. Bu bir. İkincisi paralel kenarda mıyım ben? 5. Eşit mi bu? 5. Eşit mi bu? 5. O zaman karşıyı 10 yaptırtır. 6, 8, 10 üçgeni. Bu da güzel bir sorudur. Özel geometrik şekiller bir araya geldiğinde buram buram Pisagor teoremi kokar. Nasıl yani hocam? Burası A iken burası A artı 3 kareden ötürü. Şimdi burası da tamam mı? Yarıçaptan ötürü 6 artı A. Sevimsiz bir Pisagor teoremi. 6'nın karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Bu hipotenüs. A artı 3 birincinin karesi birinci ile ikinci çarpımının iki katı artı ikincinin karesi ve 6'nın karesi. Bıt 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 bıt. Yani 6A eşittir 9. 3'e böl 2A eşittir 3. Benden çap ister. 2R'dir. Yani 12 artı 2A'dır ve 15. Arkadaşlar burada teğetler ikizkenar üçgendir. 75'e 75'tir. Sonracığıma kiriş teğet yayı 150 yapar. Bu yay 60'tan ötürü 120'dir. 270'ten ötürü buraya 90 kalır ve 45 olur. Bu güzel bir soru. Diyor ki doğrularının y ekseni kestiği nokta. Okumayı bırak.
X eşittir 0 için 2y eşittir 6, y eşittir 3. X eşittir 0 için eksi 6 eşittir 2y, y eşittir eksi 3. Şimdi gençler, üçgenin iki köşesi 3'e eksi 3. Diğeri nerede olursa olsun, diğeri nerede olursa olsun apsis değerim yükseklik olacakmış arkadaşlar. Müthiş bir soru. Müthiş bir soru. Şimdi diyor ki bu iki doğrunun kesiştiği noktada C'dir. Ha, ortak çözüm yapacağız yani. Tamam, yapalım. Nerede yapalım? Şurada yapalım. X artı 2y eşittir 6. 3x eksi 2y eşittir 6. Bıt bıt 4x eşittir 12. X eşittir 3. O zaman alan 6 çarpı 3 bölü 2'den 9'dur. Çok güzel bir soru. Evet. Belli bir parça çıkartıldığında geriye kalanın yüzey alanı. Arkadaşlar bakın, ben öğretmenim. Kendim dahi sınava girsem hata yapmamak adına şöyle yapıyorum. Vallahi bak. Üst alan 200, alt alan. Arkadaşlar parça kesiliyor ama şu altta yeni alan oluşuyor ya. Bunu yani bununla birleştiğinde yani alt alan değişmiyor. Onu fark edin. Tamam. Ama yeni bir alan açılıyor ya. İşte o burayı kapatıyor işte. O burayı kapattığı için alt da değişmiyor, 200. Ondan sonra ne tarafa geçelim? Sol tarafa geçelim. Sol taraf 8'e 20 yani 160. Sağ taraf bak tamam burada boşluk ama içten bak içte oluştu. Gene değişiyormuş gibi görse değişmiyor yani. Peki şimdi gelelim ön. Ön kısım tamamı 80. 80'den 12'lik kısım gidiyor. Şimdi böyle parçalayarak bulunmaz yani bu. Tüm durumdan kesilenin alanı. Ha, aynen. 68. O zaman arka da 68'dir. Arka taraftaki görmediğimiz kısım. 400 ve 320 ve 136. 800, 400, 320, aynen 856.
Bu soru da güzel bir soru. Diyor ki tepeden tabana bir dik bir düzlemle kesiliyor. O zaman bu tarafa bakalım. Şimdi sol kısım koni yüzey alanının yarısı. Koninin yüzey alanı neydi? Pi R A bölü yanal alanın yani. Yanal alanın yarısı. Peki pi R R3 şu A'ydı değil mi? Heh. A'da 5 bölü 2. Peki sol bu. Sol taraf bu. Güzel. Sağ taraf ne? Sağ taraf arkadaşlar üçgen oluşacak. Yani şöyle bir üçgen çıkacak yani. Anlatabildim mi? Şöyle bir üçgen çıkacak. O zaman çap 6, 3, 5 bu yükseklik 4 bölü 2'lik bir alan. Yani 12. Şimdi gelelim bir de alt. Alt ne? Yarım daire alanı gençler. Pi r kare bölü 2 yani 9 pi bölü 2. Şimdi sen buradan 15, 9'a 24, 12 pi. 12 pi'ye 12, o da Ceyhan.